Arkadaşlar hepinize merhabalar. Size Seed Network airdrop'undan bahsedeceğim. Telegram airdrop'u arkadaşlar. Halihazırda MXC Global ve CoinTiger gibi borsalar takip ediyor. Siz de Telegram airdrop arkadaşlar. Buradan ödeme alan arkadaşlar var. Kaydolup bu görevleri Twitter görevini yapıyorsunuz. İşte 5 adet arkadaşınızı etiketleyip alıntı tweet atıyorsunuz. Telegram kanalları var. Onları takip ediyorsunuz. Ve daha sonra Trust Wallet ya da MetaMask. Ben Trust Wallet'ı gönderdim. MetaMask'ı da gönderebilirsiniz. Aşağıya kontrat adresini bırakacağım arkadaşlar. Polygon ağında bu vereceğim kontrat adresini ekledikten sonra arkadaşlar Trust Wallet ya da MetaMask'ınızda MetaMask adresinizi buraya yapıştırıyorsunuz. Minimum çekim 14 adet SNK token. Size kaydolduğunuzda 5 SNK veriyor. Minimum 3 tane arkadaşınızı eklemeniz gerekiyor. Eşinizi, dostunuzu, yakınlarınızdan böyle telefonu olanlardan falan yaparsanız arkadaşlar 3 adet referans bulduğunuzda da toplamda 14 adet SNK token oluyor. Coin dediğim gibi arkadaşlar Coin Tiger, MXC Global gibi borsalar şu anda halihazırda takip ediyor. Web sitesinde var arkadaşlar burada. Ortaklarından falan bahsediyor. Bu 14 adet olduğunda gönderdiğiniz cüzdan adresiniz arkadaşlar müddet sonra çok fazla bekletmiyor arkadaşlar. Gönderdiğiniz MetaMask ya da Trust Wallet adresinize bu SNK tokenler 14 adet olduğunda ilk başta kaydolduğunuzda 5 adet veriyor. 3 adet de referans buluyorsunuz. Toplamda 14 adet bu olduğunda arkadaşlar adres çekim yapabiliyorsunuz buradan Telegram botu üzerinden. Size bu referans linkini bırakacağım arkadaşlar, bu airdrop linkini. Telegram'a airdrop arkadaşlar. Genelde sağlam olmuyor Telegram airdropları ama arada sağlamları da denk gelebiliyor. Denemeye değer arkadaşlar. Yani sonuçta ücretsiz bir şekilde katılıyoruz. Yani dediğim gibi MXC ve CoinTiger gibi özellikle MXC Global borsası dünyanın önde gelen borsalarından takip ediyor bunu. Eğer bir yerlere gelirse kazanırız arkadaşlar. Kaybedecek de bir şeyimiz yok. Ücretsiz bir airdrop. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirebilirler. Bunu paylaşmak istedim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.